Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün elime aktif çalışan yeni bir redeem kodu ulaştı. Bu kodu sizlerle beraber paylaşacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, daha fazla bu tarzda redeem kod videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan tamamen ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi, bir tane destek yorumu bırakmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de tüm yapmayı unutmayın. Sizlere vermiş olduğum bu redeem kodların belli bir limiti oluyor. Limiti dolmadan hesabınıza ödülleri almak için tekrardan hatırlatıyorum, kanalımıza abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri tümü yaparsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz ve verdiğim redeem kodların limiti dolmadan hesabınıza ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden like atan, yorum atan, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, öncelikle şöyle hemen profilimizi kaydırıyoruz. Görmüş olduğunuz yerden hemen şöyle profilimize giriyoruz. Profilimize girdikten sonra burada en üstte oyun içi ID'miz yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi ID'mizi kopyalıyoruz. ID'mizi kopyaladıktan sonra şuradan hemen şöyle çıkıyoruz. Şimdi hemen redeem code sitemize geçelim. Evet, Redemption Center yani redeem kodları girmiş olduğumuz sitemize geldik. Bu sitenin linkini unutmazsam açıklama kısmına bırakacağım. Eğer bırakmayı unutursam Google'a pubg mobile redeem code yazarak en üstte çıkan sayfaya tıklayarak bu siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Alt tarafa doğru indiğim zaman en başta görmüş olduğunuz gibi bizlerden karakter ID'mizi istiyor. Yani buraya az önce oyunda kopyalamış olduğumuz oyun içi ID'mizi şöyle hemen yapıştırıyoruz. ID'mizi yapıştırdıktan sonra şöyle bir alt kısma geliyoruz. Burada Redemption Code diyor. Buraya birazdan sizlere vereceğim redeem kodu yazacaksınız. Redeem kodumuzu yazmadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, izlenmelerimiz, like'larımız çok düştü. Redeem kod harici attığım hiçbir videolar izlenmiyor, like gelmiyor, yorum gelmiyor. Onun için sizlerden destek bekliyorum. Sadece redeem kod videolarına ilgi gösteriyor. Benim kanalım redeem kod kanalı değil. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımda sadece redeem kod videoları paylaşmıyorum. Diğer attığım içerikleri de göz atarsanız, izlerseniz, beğenirseniz, yorum atarsanız sevinirim. Bu arada hala videomuza like atmayan, abone olmayan varsa like atıp abone olmayı da kesinlikle unutmasın. Kodumuzu yazıyorum. C, J, N, V, Z, B, Z, G, N, A. Evet, görmüş olduğunuz gibi redeem kodumuz bu şekilde arkadaşlar. C, J, N, V, Z, B, Z, G, N, A. Alt tarafa doğru indiğim zaman verification code diyor. Yani doğrulama kodu. Buraya geldiğiniz zaman doğrulama kodunu kesinlikle bir kere yenilemeyi unutmayın. Bazen problem çıkabiliyor. Böyle 7182 görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta yazan doğrulama kodunu buraya yazdım. Verification kod kısmına altta doğru indim. Redeem yazısına tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi Reward Information diyor. Oyundaki ismim ve oyundaki ID'm çıktı. OK diyorum ve görmüş olduğunuz gibi redeem it dedi. Yani hesabımıza ödülümüz yollandı. Hemen hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Bakalım ne gelmiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi oyunumuza geldik ve sağ alt köşede mesaj kutumuz yanıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde mesaj kutuma giriyorum ve görmüş olduğunuz gibi 37 saniye önce yazıyor arkadaşlar. Buradan bizlere bir tane kıyafet verdi arkadaşlar. Özel kuvvetler üniforması. Hatta sizler için şimdi kuşan diyorum. Kıyafetimizi de göstermek istiyorum.
Görmüş olduğunuz gibi kıyafetimiz bu şekilde. Redeem koddan güzel bir kıyafet aldık. Bir tane emoji yapalım bakalım nasıl duruyor. Şöyle emojimizle beraber izleyelim. Kıyafetimiz bence gerçekten güzel. Evet, bundan sonra bir tane de silah oyunu atacağım arkadaşlar. İzlemek isteyenler onu da izleyebilirler. Haberiniz olsun. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan tamamen ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri de tümü yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time! Target down! No mercy! Target down! Oh! Nice shot! Dead! Killed! Cover me! Dead! Clear! Enemy down! Killing! Clear! Expired! Dead! No mercy! Expired! No mercy! Killing spree for the blue team! Killing spree for the
Blue team victory.